Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar inanılmaz güzel yepyeni bir arkadaşlar hapisten kaçış oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Şu ana kadar oynadığımız bütün hapisten kaçışların yanında arkadaşlar bu dev gibi bir şey kalıyor yani ve gerçekten arkadaşlar inanılmaz bir güzel hapisten kaçış oyunu ve inanılmaz zor. Hani yorumları okudum, bilmem neleri okudum, hani öyle bir zor yorumlar vardı ki o kadar zor bilmem ne falan filan. Gerçekten arkadaşlar ben anladım yani şu anda hani o yorumları gördüğümde anladım ve arkadaşlar hani büyük ihtimalle bayağı bir zor arkadaşlar, dediğim gibi daha önceki oynadığımız hapisten kaçışlara göre arkadaşlar ona göre çok dikkatli olacağız. Her karış arkadaşlar kontrol edeceğiz ve gerçekten arkadaşlar hani bakalım kaçabilecek miyiz, nelerle karşılaşacağız, ben de çok merak ediyorum. Bu arada hani uzun zamandan beri arkadaşlar böyle bir harita arıyordum ve sonunda geldi ve ben de oynuyorum yani. Şimdi bu arada arkadaşlar ben şu oyuna girdikten sonra arkadaşlar şuradaki sandığı gördüm. Ve <laughs> merak edip içine baktım. İçinde kazma var arkadaşlar. Şöyle alalım. Zaten çok bariz bir şekilde belli oluyor zaten. Şu yatağa gidince zaten direkt şurada delik var ve direkt hani burada sandık belli oluyor. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Daha fazla hani bu tarz böyle hapisten kaçış videoları istiyorsanız arkadaşlar sadece 2 saniye ayırıp açılan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bu neleri burayı kırıyor, tamamdır abi, şurayı kıralım. Sanırsam bu çatlak taşları kırabiliyor sanırsam abi. Bu arkada karanlık bir garip bir şey var. Neyse. Frank var abi. Frank. Ooo. Elmas kazmaya makas. Makas ne yapacağız abi? Bir dakika. Ay, jailbreaker. Şeyleri kırıyor, tamam. Abi çok iyi ya. Şimdi voice action heat please keep. Sesi yüksekte tut. Ses kafana mı gelecek diyor. Bilmem ne mi olacak diyor. Bir dakika kapı. Aha.
Before starting with the map, I just want to say that you can check out my YouTube, where I do daily videos about how I make my maps and I play games on servers.
Oha. Abi çok iyi.
Also, if you are a YouTuber, even a big one like LogoZip, Preston Plays, Popular MMOs or Tablet Partners, and you want to be informed about my upcoming maps, be sure to email me.
Abi <laughs> bir şey diyor arkadaşlar. Önce oynadığınız için
Click on the sign to see my email address.
YouTube kanalını falan filan kontrol edebilirsiniz diyor sanırsam arkadaşlar ve yabancı YouTuber'ları falan filan sayıyor falan filan abi.
What else to say? Please sub to my YouTube, I'm really desperate, and yeah, I upload my map.
Pek de önemli bilgi vermiyor. Geri dönelim. Tekrardan hapishane hani sanırsam back to prison, hapishaneye geri döndük ve şimdi bir dakika, tekrar bu kapıdan gidince o karşımıza yo. Aha. Ne oldu? Nikotipet. Abi çok iyiyim. Escape to prison, hapisten kaçış, iyi eğlenceler abi, çok iyi ya. Hani seslendirmeler falan bir hoşuma gitti şu anda.
Hello and welcome!
Birden aha.
My name is Nico the Pro, and I will be your guide, and I will try to make you break out from various prisons.
<laughs> Çocuk kendi sesini koymuş buraya. Hoş geldin diyor.
It may sound weird, but the hardest part is not getting out of your cell.
Hapis.
There are some Areas on each prison where you can be easily detected and killed by guards.
Zemine değdiğinde mi diyor?
You need a pair of two-side glasses to see those areas that will be highlighted in red, so you can get as far away from them as possible.
Zemine değdiğinde bir şeyler olacak. İyi şanslar falan diyor.
I can't say anything else yet.
Birkaç burada bilgilendirme de bulundu da.
I will see you when you get out of this prison. Good luck.
Şeyleri hapishaneleri kırmayı mı dene diyor. Bilmem ne bir şey. Oha. Mavi bir şey çıkıyor. <laughs> Oha, bu nasıl bir şey böyle? Neyse. Burada değişik şeyler. Bu ne yapıyor? Taşa taş veriyor abi. Parkur yapacağız sanırsam. Sanırsam yok. Aha, bir dakika, şurada bir şey var. Bir dakika, buradan çıkılıyor ama bir dakika. Yatağın altında bir şey var mı? Şuralarda gizli sandık vesaire varmış. Köşelerde, deliklerde vesaire bir şey yok. Tamam, buradan bir çıkalım bakalım. Abi gözünü seveyim. Aha. Ha. Bir dakika, buraya çıksak. Buradan bir dakika, şurada düğme var mı? Düğme var mı abi şurada? Aha, bir şey var abi orada. Ama oraya tabii ki de tıklanmıyor. Bir dakika. Buradan. Aa, bir dakika, burada bir şey olabilir abi. Şöyle. Aha, sandık var şurada. Sağ üstte sandık var abi. Sol üstte bakarken sağ üstteki. Aha. Sol, jailbreak, use break, cracked, kırık blokların üzerinde kullan diyor. Kırık blok. Bir dakika. Oha! <laughs> Abi çok iyi. Burada bir şey. Abi gözünü seveyim, çok kötü aşağı düştük. Bir dakika. Bir dakika. Yok, orası, oraya gidiliyor mu? Bir dakika, şuraya da atlanıyor. Bir dakika şöyle. Bir dakika. Hadi hadi hadi, hop da atladık bir dakika. Yok, burada bir şey olmuyor. Ha, buraya çıkacağız. Tamam, dışarı çıktık şu anda. Bir sandıkta bir şey yoktu değil mi? Tamam. Sağda solda başka. Bir dakika, sağda bir mekan. Aha, aşağı düştük. Aha. Oha. Ne oldu? Yere düşünce birisi bizi öldürdü abi. Güvenlik tarafından öldürdük. Guard tarafından öldürdük abi. Bir dakika, şöyle bir tekrardan atlıyorum. Abi çok zor parkur, bir dakika. Yamuk parkurlardan nefret ediyorum abi. Yamuk parkurlara uyuz oluyorum. Bir dakika, yapacağız ama çok güzel mantık ya. Harbiden yani, harbiden helal olsun abi. Bu arada arkadaşlar hani biliyorsunuz ki daha önceden çektiğimiz arkadaşlar hapisten kaçış videoları milyonlar izlendi. Gerçekten hani çok hapisten kaçış videoları arkadaşlar çok çok seviyorsunuz ve gerçekten hani bu hapisten kaçış harbiden efsane. Bu arada aşağı düşünce aşağı düşmeden şöyle yanlar diyor. Bir şey olmadı. Allah Allah, vallahi garip. Neyse. Şu bir odaları gezelim. Şurası zaten kapalı abi. Şöyle gidelim bakalım. Herhalde şu kapıya yaklaşınca mı acaba ölüyoruz bilmiyorum ama bu arada dediğim gibi arkadaşlar hani videoyu da beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Bakalım. Her odaya bir dakika. Burada bir giriş mekanı var abi.
Giriş sandığı mı açacağız? Yok, bir dakika. Sandık açıl. Aha. True Sight Glasses. Bu ne? Gözlük. Gözlüğümün üstüne gözlük taktım. <laughs> Gözlüğümün üstüne gözlük taşa taş veriyor. Başka bir şey yok herhalde değil mi burada? Burada herhalde şöyle bir bakıyorum. Başka bir şey var mı yok mu diye. Sanırsam yok abi, buradan girilmiyor sadece. Tamam. Gözlük taktık abi. Burada ne var? Yok, buna tıklanın, tıkla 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 tıkla, yok, tıklanmıyor abi. Bu neymiş? Bu da taşa taş veriyor. İçeri girilmiyor. Bu da taşa taş abi. Bu ne? Başka bir dakika, şesmesi yok değil mi? Sağda sol, tamam. Vallahi arkadaşlar her köşeye bakmak zorundayım çünkü bir şey atlamak istemiyorum abi. Sonra yarım saat şey yapmıyorum. Şu deliklere falan bakalım da ne olur ne olmaz. Vallahi sağda solda sandık vardır, uyuz olurum sonradan. Yarım saat sandığı. Aa, içeri giriliyor. Ne bu? Taşa taş veriyor. Bu boşuna mı giriliyor buraya? Bir dakika, bir şey deniyorum. Blokları arkadaşlar şu anda sağa tıklıyorum. Belki gizli bir şey vardır değil mi? Yok abi, gizli bir şey yok, tamam. Sen neden kaçmıyorsun dostum o zaman? Sen neden kaçmıyorsun açık? Oha. Kırmızı. What? Abi sen ciddi misin? Abi ışıkları bize gösteren gözlük taktık. Kırmızılar gözüküyor. Abi çok iyi. Ya kırmızıya deyince sanırsam canavar bizi gelip öldürüyor. Bir dakika. Hadi hadi hadi. Hayır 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 hayır. Aynen aynen, yetişemiyoruz. Onu anlamış olduk şu anda. Onu anlamış olduk şu anda. Bir dakika, tepeye doğru çıkalım bakalım. Tekrardan buraya. Şimdi oraya nasıl geçeceğiz abi? Abi. Abi. Efsane. Cidden efsane. Hop. Okumuz sanırsam hani 4 tane ve abi hani övmek gibi olma.
I know, right? This place is so massive and yet so tight.
Aha.
Don't worry though, there's always a way to escape.
Ben doğru mu biliyorum?
You just have to find it.
Bu yer henüz don't worry, endişelenme diyor. Şey diyor, bu yerden kaçış yolu yok mu, öyle bir şey diyor sanırsam ama endişelenme diyor. Her zaman bir kaçış yolu bulunur diyor Donald. Altın göğüslük istiyor. Bu arada yani arkadaşlar övmek gibi olmasın, tamam. Orayı nasıl buldum abi? <laughs> Oğlum burada altın parçaları var. Para gibi bir şey san. Aa, bir dakika. Altın göğüslük. Bu ne? Ha. Tamam. Koydum. Altın göğüslüğü yap. Bir dakika abi. Ha, yo. Bir tane. Ha, burada varmış abi, uyuz oldum ya. Ben de diyorum bir hata mı yapıyorum, kafam karıştı. Vallahi bile kafam karıştı. Tamam, böyle yaptı, bir dakika. Böyle koydum, aldım. Şöyle koydum, tamam. Altın göğüslüğü ver abi, yayı ver, tamam. Tamam, yayı aldık. Başka bir şey var mı? Yok. Şimdi kırık blok var burada. Tıkladım. Ne oldu?
Düğme falan mı var acaba? Yok. Allah, gizli bir şey falan mı var? Bir dakika şöyle bakıyorum, bunlar iki parça falan mı? Yok. Vallahi uyuz oldum. Bir dakika şunu atsam. Yok abi. Şuraya bir tane atsam. Allah Allah. Vallahi uyuz oldum şu an. Ne abi? Abi bir dakika, tepede bir şey var galiba. Yok abi. Şu anda bir dakika şöyle bakıyorum da. Bir dakika, bir şey var. Ay bir şey var, bir şey var, bir şey var, bir şey var, tamam. Oba. Abi çok iyi be. Ama aşırı zor. Harbiden aşırı zor. Yemin ediyorum şöyle yanlamasına anlamasına bakılmadığı sürece inanılmaz zor gözüküyor. Burada ne yapacağız abi? Ha, buraya atlayacağız. Evet, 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 evet. Abi, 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 abi. Gözlüğümüz yok, gözlüğümüz yok. Bir dakika. Hadi tamam, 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 tamam. Abi yapma bunu, bunu yapma bunu, bir dakika. Atladım. Atladım, atladım. Hadi hadi hadi, tamam, tamam, tamam. Hadi hadi, hayır hayır hayır, düşme abi. <laughs> Abi ya bir dakika, çok zor vallahi, yemin ediyorum çok zor. Hop tamam. Hop hayır abi, çok zor ama ya. Abi zombi pigman geliyor, beni yok ediyor ya. Evet, bir şey demek <laughs> istemiyorum şu anda. Tek attı, yine tek yedim, yine tek yedim ya. Bir dakika, yapacağız, yapacağız. Yapacağız arkadaşlar, tamam, çok iyiyim. Hop oba tamam. Hop abi. Abi inanılmaz zor. İnanılmaz zor. Bu tarz ince parkurlardan nefret ediyorum abi ya. Bu tarz ince parkurları yapamıyorum abi. Psikolojim bozuluyor. Bak bak şu tarz böyle atlama şeylerini harbiden yapıp. Bakın şimdi şöyle. Yani dışarıdan atlamak gerekiyor bunu atlamak için. Bu arada sandık gördüm galiba. Bir dakika. Abi yapma bunu. Öldük yine, bir dakika. Hop. Yapamadık, yapamadık, yapamadık. Öldük yine, öldük, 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 tamam. Yine öldük, yine öldük, yine öldük. Bir dakika. Bir dakika abi, tamam, ciddi oynayalım biraz. Bir dakika şöyle. Hop. Yapma bunu be. Ya değiyorduk ya. Abi bu tarz böyle hani sıkışık parkurları sevmiyorum abi. Tamam atladık. İyi güzel. Hop şöyle atladım. Tamam bir dakika, sandık var. Sandığı açabilir miyim abi? Sandık açılmıyor. Bir dakika, şuradan atlanmıyor ya. Sandık bu arada sanırsam açılmıyor. Ama şöyle yaparım. Şöyle hadi be, yapıyordum be, yapıyordum ya. Abi Türk taktiği mi yapsak diyeceğim de Türk taktiği de... Bir dakika. Aha. Aa, gözlük var. Ha, yerdeki kırmızılar gözüküyor. Ya bunu ben de biliyorum abi. Nereye düşsem ölüyorum çünkü. Aha yaptım. Hadi işte bu be. Karşıya bana buradan buraya atlanmaz değil mi? Buradan buraya atlanmaz. O yüzden şöyle yapıyorum ve düşüyorum. Çok güzel abi. Kendimi tebrik ediyorum. Kendimi şu anda tebrik ediyorum. Gerçekten kendimi şu anda <laughs> Abi neden uzak yaparsın ya? Neden uzak yaparsın ya?
Evet düştüm, bir dakika abi. Yeniden doğ. Abi yemin ediyorum uyuz oldum. Yemin ediyorum uyuz oldum. Tamam çok iyi. Hop şöyle yanına atlarım. Hop şöyle tamam süper abi. İşte bu be. İşte bu. Var ya şu anda düşersem buradan o kadar uyuz olurum ki. Hop tamam. Abi bunu yapma, bunu yapma, bunu yapma. Abi düşeceğiz galiba. Bu tarz böyle kafa vurdurma parkurlar. Hop hop işte bu. Hadi. Hadi yapıyoruz. Hadi yapıyoruz. Abi yapma bunu. <laughs> Abi bir dakika, Game Mode 1, bunu saymıyorum. Bunu saymıyorum. Bir dakika buraya geleyim tekrar arkadaşlar. Canınız sıkılmaması için tekrardan buraya geldim. Hatta daha uzağa geldim. Abi hani arkadaşlar parkur yaparım ama hani yarım saat sürer abi. Cidden yarım saat sürer. Hani hop tamam. Hop. İşte oha. İşte bu be.
This prison is called the Box.
İşte bu be.
It is more of a test area to check your cleverness and see if you deserve to escape.
The prison cell the box. Bu hapishanenin bir hapishane bir kutu gibi diyor. Test edilmesi gereken temiz cleversy. Senin kaçman için böyle değişik şeyler mi bulman gerekiyor diyor. Bir şeyler diyor ama tam olarak anlamadım tabii ki, bir dakika. Burada bir şey var mı? Yok. Hop olmuyor. Bir dakika. Hop olmuyor abi. Buradan atlanmayacak ya. Buraya çıkmamız gerekiyor da bir dakika. Şimdi bir dakika parkur gibi. Yok abi yok. Burada gizli bir şey var abi. Gizli bir sandık gibi bir şey var abi burada. Burada gizli bir sandık gibi bir şey var. Aha. Ya. Ya abi övmek. Aha bu ne? Demir parçası. Bunu ne yapacağız? Şu anda yani bir şey buldum diye sevindim ama bunu ne yapacağız? Yok abi bir şey de olmuyor. Olmuyor değil mi? Yok abi bir şey olmuyor. Bunu atacak mı? Aha. Bir ses duydum gibi geldi daha demin de yok. Allah Allah. Vallahi şu anda uyuz oldum abi. Çünkü şöyle bakıyorum ayrıntılı. Bakıyorum ayrıntılı. Tıklıyorum her yere. Yemin ediyorum bir şey olmuyor. Bir dakika şuraya atsam. Yok abi nerede? Kaybettik galiba. Aha aldık. Şuna vursam şöyle şöyle vurdursak. Yok kırılma tarzı bir şey yok böyle fırlatma. Allah Allah ya. Bir şey de kıramıyoruz. Şu anda her yere tıkladım. Her yere tıkladım. Yok abi. I don't have a name. Benim ismim yok either diyor. <laughs> Benim ismim yok either. Hadi. Yok olmuyor abi. Ya şu Bir dakika abi. Abi bir dakika, buradan atlama olayı olmasın? Yok, burada alakası bile yok. Allah Allah. Abi bu tarz böyle oyunlarda genellikle böyle sandık falan saklı olur da. Ama bu demir parçalarıyla ne yapabiliriz? Ha bir dakika, demir parçası. Abi bunlarla makas yapacağız. Makas yapacağız, şunu kıracağız. Abi ama çalışma masası yok. Çalışma masası yok. Beyin error, beyin error. Gözünü seveyim, gözünü seveyim. Şu beyaz renkler, beyaz renkler. Ah! Abi. Abi. Yani şu anda bir dakika. Şu anda hani şu ana kadar ki hani abi bir dakika, şu bir cool hareket yapayım, gözünü seveyim, cool hareket yapayım. Aşağı düşüp duruyorum ya, bir dakika, sözümü bitirme oyun. <laughs> Yani şu, aha.
This prison is really hard to escape from.
Tamam, bu çocuk bir konuşsun, ondan sonra konuşacağım.
Some inmates stayed here so long that they forgot their name.
Bu hapishane gerçekten zor diyor. Kaçış için hapishane gerçekten zor. The forgotten name. Bu ismi unutma falan mı diyor. Burada kalmayı çok uzun süre... Ha. Burada uzun süredir kalmaktan dolayı ismimi unuttum diyor. Burada çok uzun süreden kalmışız. Şimdi abi hani şunu anladım ki arkadaşlar, hani şu ana kadar oynadığımız hapisten kaçış arkadaşlar, gerçekten hani bunun hakkını verdi abi. Hani gerçekten hani böyle gitgide arkadaşlar her bu tarz böyle harita oynadığınızda böyle kafanız daha iyi çalışıyor var ya. Onu ben normalde, aha bir şey gördüm burada. Aa, makas var. Vallahi <laughs> rastgele bir şeyler buluyoruz. <laughs> Sağda solda sandık var. Yemin ediyorum rastgele bir şeyler buluyoruz abi. Bu ne? Çakma ok veriyor. Aldım ama yay yok. Sanırsam bir yay bulacağız burada. Arkadaşlar burada uzun süredir kalmaktan dolayı ismimizi unutmuşuz. Bu adamlar da şey diyor. Benim ismim yok diyor. Ben iyidirim diyor. Bu da arkadaşlar ben işsizim diyor. Üzülüyor. <laughs> Abi çok iyi ya. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Hapisten kaçışın arkadaşlar ilk bölüm bu kadardı. Devamında ne olacak çok çok merak ediyorum. Hani şunu söylemek gerekirse inanılmaz zor. Hani gerçekten inanılmaz zor. Hatta parkur arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yaptığım yerlere kadar game mode'la gittim tekrardan canınız sıkılmasın diye. Çünkü hani ben her türlü yapardım ama hani bayağı uzardı. Hani inanılmaz uzardım. Hani o parkura kadar da zaten hani iyi geçtik bence. Bayağı bayağı iyi geçtik yani. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Eğer isterseniz arkadaşlar ikinci bölümü de çekebilirim. İkinci bölümde ne olacak çok çok merak ediyorum ve gerçekten ben çok çok beğendim. Hani harbiden zor. Harbiden de böyle zeka çalıştırıyor arkadaşlar. Bu oyunu oynadığınızda IQ'nuz artıyor yani. Neyse, hepinizi seviyorum. Like butonlarına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.